Ben senaryoyu, yani teksti ilk okuduğumda Nazlı Dadı karakteriyle çok büyük bir bütünlük içinde hissettim. Ben Karadeniz kökenli bir aileyim. Oranın kadınları çok böyle cabbar ve ataktır. Aynı şekilde Nazlı Dadı'da da bir Balkan kadını olarak aynı coşkuyu ve hırsı gördüm. Dolayısıyla çok çabuk kendimle özdeşleştirdim Nazlı Dadı karakterini. Dolayısıyla benim için böyle etrafımda gördüğüm kadınlar hep aynı olduğu için Nazlı Dadı karakterine de o şekilde daha kolay adapte olabildim kendi adıma.
İlk kez hani alanımın dışına çıkıp geleneksel Türk tiyatrosu motifleri taşıyan, biraz komedi dell'arte'den, biraz epik tiyatrodan örnekler taşıyan ve daha önce hiç oynamadığım Lom Palangalı Ali Kahya'yı oynuyorum. Farklı bir diyalektikte oynuyoruz. Ben oyunun neredeyse hani en eğlenceli karakteriyim. Dadıyla sürekli didişen, onunla geçmişe dair ufak tefek problemleri olan, gönül anlamında, gönül ilişkisi anlamında problemleri olan bir karakteri oynuyorum. Bir oyuncu için de hani daha önce oynamadığınız bir şeyi oynamak önemli bir şeydir. Ben de biraz bu teksti bu anlamda yorumladım ve kabul ettim. Çok güzel bir ekiple uzun bir çalışma dönemi geçirdik. Bakalım yolumuz açık olsun. Bugün ilk oyunumuzu oynayacağız.
Kim bilir şimdi neredesin? Ne haldesin? Kimlerlesin? Bilsen sana ne kadar muhtacım.
Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Sabah sabah nereden çıkar bu lakırdılar? Kızım söyle bana. Senin bu halın ne kadar sürecek?
Ölünceye kadar dedim. Mezarı boylayıncaya kadar.